Tramvaydan indim. Ee, tren istasyonuna doğru gidiyorum. Bayağı erken geldim ya, geç kalmayayım derken yanlışlıkla bayağı erken çıktım. Şimdi bir saat bekleyeceğim. Ee, oyalarım ben kendimi bir şekilde. Sıkıntı değil. Ee, istasyonun yerini falan böyle bir hani hangi perondan kalkacağını e, ilk defa trene bineceğim için emin olmak istedim açıkçası. Bakalım. <laughs> Varşova'ya vardık. Şimdi Uber'deyiz. Kaldığımız yere gidiyoruz. <laughs> Kaldığımız yere gidiyoruz. Ee, gidip eşyalarımızı bırakıp öğle yemeğine ineceğiz.
تحدث
أنا أتكلم التركي،
عربية، تركية، فرنسي،
فارسي، يا فارسي
Lehçe öğrendin mi?
فارس فارسي اه يا- شوية عندي إنجليزي، لا روسي.
شوية بتكلم. لا لا روسي. آه.
روسي روسي بعرف بس خراشو.
Да, хорошо, очень.
خراشو خراشو.
<laughs>
Abi Lehçe durumun nasıl?
Bizim Özbekçe lehçemiz.
Yok yok yani Leh ya Polonya'daki dili öğrendin mi?
Ha, bu- bunları anlıyorum ama konuşamıyorum. Tabii çünkü bunlar Slav ya. Hani bizim Türkiye şeyler gibi.
Aha.
Ha, birbirlerine biraz anlıyorlar yavaş. Hani onun gibi Ruslar da, kelimeler Rusça çoğunlukla.
Hı hı.
Slav yani.
Çok zor ya dili.
Ha, o, o dönüyor, o, anlamadım, uyuşuyor konuşurken. Çinliler bile bu kadar değil ya. Ama çok
Sen çok internationalsın yani çok uluslararası tüm diller var sende.
öğrenmeye çalışıyoruz işte.
Maşallah.
Person, really good person.
Uber'ine bindiğimiz Uber'ci abi biz e, Türk'üz diye ve diğer arkadaşımız da Cezayirli diye bizden para almamaya karar vermiş.
You are Muslim, I am Muslim. Free. Her şey. <laughs> Everything free.
<laughs> Kısa çaplı bir şok geçirdik.
Gerçekten.
Çıkıp biz dışarıda yürüyelim dedik. Böyle insanların paten kaydığı ve eğlendiği bir merkeze geldik.
Dokładnie tak idzie ogień, ale to dzieci mocno weź to ogień.
Değişik bir müzik çalıyorlar. Herkese hitap etmiyor ama tamam, insanlar eğleniyor.
O siemano, kolega już napięty. Widzę, że też jesteś rapowo dotknięty.
Ayrıca deniz kızı da Varşova'nın sembollerinden bir tanesiymiş.
A może tancerz, może popping, a może elektryk boogie.
<laughs>
Na rolkach kurczę tu w Warszawie tu śmigacie. Na pewno kurczę jeździcie ulicą. Pozdro Wycieczkowice, wujku Lagosnicą. I pozdro tam, mordy szerokości. No i wiadomo przede wszystkim bezpieczności. No i wbijajcie.
Tu dziewczynko, jadę tutaj w pętlę. No bo ja tu zły nie jestem, o. Chociaż w sumie to tak szczerze wyglądam jak
Dzięki wielkie.
Değişik bir rap yapıyor şu an.
ten pan, co cię zabierze, jak będziesz tu niegrzeczny.
<laughs>
Jadę na patencie, ej kolego.
Akşam geldiğimizde karanlıktı ama gündüz gözüyle fotoğraflarımızı da çektik Old Town'da.
Uh, sometimes in, uh, in you know in uh, high season you can see a line of people waiting to touch this bell, to go around it. So you are supposed to go to touch it and to go around this bell for three times, counterclockwise, not as I'm doing right now, but in the other, uh, the other way around. Because people believe, mostly tourists believe, such as you, top of his grave. Yeah, by the way, perfect timing, yeah? And uh, there is an epilogue to this story, because you can see that, okay, come, come over here. So you can see that uh,
Yeniden Varşova meydandayız. Gezerken gönüllü diğer arkadaşlarımızla da karşılaştık. Çünkü aslında hepimize aynı görevleri verdiler. Ve Free Tour'un bir turuna denk geldik. Ee, oradaki tur e, şeysi, tur görevlisi mi denir? Ee, rehber, tur rehberi. Ee, bize şey yaptı böyle, siz de katılın gruba falan diye böyle bizi davet etti. Ama bizim hani yapmamız gereken görevler olduğu için biz tabii ki onunla devam etmedik. Sadece Wish Bell için hani onun anlattığı hikayeyi falan dinledik.
Oteldeki dördüncü günden herkese merhaba. Dün şehri gezmeye gitmiştik. Bugün neler yapacağız hiç bilmiyoruz. Şimdi kahvaltıya indim. Eğitimimiz sonunda bitti. Cuma günü öğlen yemeğini yedik ve şimdi dışarı çıkıyoruz. Yarın öğlen de artık kaldığımız yerlere döneceğiz hepimiz. Ee, çok kısa sürdü. Bir haftanın bu kadar hızlı geçmesini beklemiyordum. Ee, çok fazla böyle etkinlik yaptık. Hem dışarıda hem içeride. Yani hani bahsedilen kadar böyle o unutamayacağınız haftalardan bir tanesi falan bir hafta değildi ama zaman zaman eğlenceli bir haftaydı. Eğitmenler çok özveriliydi, onu söyleyebilirim. Ee, ama değişik bir deneyim oldu. Varşova'da ne zaman bir daha gelip bir hafta kalacağım ve hani bu kadar aslında e, farklı insanlarla oturup bir araya geleceğim. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Polonya'da bir milyoncuya geldik. Şöyle bayağı şu an her şey bir beş zloty arasında. Şu arkamdaki şeyler beş zloty örneğin. Şimdi şurada başka şeyler görüyorum üç zloty'ye. Mesela bizdeki gibi. Bir milyoncu ama asla bir milyona bir şey yok. Bakayım illaki bulurum bir, bir zloty'ye bir şeyler.
Yunus kalem var.
Az önce bulduğumuz bir zloty'ciden e, şöyle bir çanta aldım. File torba. Aslında pazar şeyiymiş, pazar poşetiymiş. İki tanesini üç zloty'ye aldım. Şurasında bir yerinde de yazıyor. Ee, ama ben bunu şey için kullanacağım. Valizde işte bir şeyleri ayrıştırmak için falan güzel oluyor bu torbalar. üç zloty. Muhtemelen bir tane daha almadığıma sonra pişman olacağım ama ne yapayım yani. Çanta almaya gelmedik buraya sonuçta.
Polonya'da bize verilen görevlerden bir tanesi de Bar Melenski diye bir şey var. Bizim anlayışımızla esnaf lokantası gibi bir e, tabir. Geldik şimdi ama çoğu yemek e, lehçe olduğu için anlamamız çok uzun sürdü. Şuradaki panoda falan yaklaşık bir saat baktıktan sonra gittik şurada kasada yemeğimizi verdik. Daha sonra da fişi şuraya vermemiz gerekiyor ki bize yemeği hazırlayabilsinler. Daha sonra da yemeğimiz geldi. Şekerli makarna söyledik biz bu arada. Birimiz ahududulu aldık, birimiz de elmalı aldık. Ben elmalı denedim. Dehşet kötü değildi ama tekrar yer miyim? Denk gelmediğim sürece herhalde yemem, bilmiyorum. Birazdan menüyü göstereceğim. Gün geçmiyor ki e, sanatlanmadığımız bir gün daha olsun. Varşova'dayız diye sergilerden, müzelerden geri kalacağız mı sandınız? Tabii ki hayır. E, müzeler paralı, giremiyoruz. İstanbul'da, Türkiye'mde, canım ülkemde müzelere ücretsiz giriyorduk tabii ki. Şakır şakır sanatlanıyorduk. Burada her müze başına otuz zloty olunca benim biraz içim, e, içim eriyor yani. O yüzden her müzeye giremiyorum ama az önce böyle tam aynen şurada, şuranın önünde fotoğraf çekeyim diye durdum. Bir baktım kapısında etiket var. Free falan yazıyor. <laughs> Baktım içerisi art galeriymiş. <laughs> Buradan önce de birazcık sokağın ilerisinde, caddenin ilerisinde şey vardı. Ee, Yahudi soykırımı ile ilgili e, ölen insanların, e, Polonya'da Yahudilere yardım edip ölen insanların e, fotoğraflarının ve hikayesinin anlatıldığı bir e, sergi yapmışlardı. Buradaki girdiğim sergide Lodz'daki savaşı anlatan dört tane büyük eser vardı. Hemen şöyle kendi hatıralarımı aldım. <laughs> Şimdi otobüs durağında otobüs bekliyoruz. Ee, Ulusal Tiyatro'nun oraya gideceğiz. Ulusal galiba, yanlış bilmiyorsam. Ee, dün akşam gece vakti gittik. Işıklı ışıklı çok güzeldi. Ama e, fotoğraflarda çok güzel çıkmıyor akşam vakti gittiğimiz yerler. O yüzden bir de gündüz gidelim dedik. Nasılsa vaktimiz dolu. Varşova bir avuç bu arada, yani bitti. Çok hızlı bitti. Ve sürekli dönüp dolaşıp Old Town'a geliyoruz. Ee, Avrupa'da her yer böyleyse biraz bozuşacağız. <laughs> Ama yani Varşova'yı beğendim mi? Çok da bayılmadım ama güzel bir şehir, tatlı bir şehir. Gezmek için bir gün iki gün çok ideal, yeter. Biz böyle altı gün burada olduğumuz için bir tek artık suyu çıktı yani. E, hiç görülmeyecek yerlerini bile görmüş bulunduk. Ve artık ne zaman dışarı çıksak e, yolun sonu burada Old Town'da bitiyor. Biraz, bunun biraz ilerisi Old Town buranın. E, ne zaman dışarı çıksak yolun sonu Old Town'da bitiyor. O yüzden artık hani bize de bir gına geldi.
Yarın artık son günümüz. Ee, sabahtan otelden eşyalarımızı alacağız ve e, şehirde şöyle son bir tur atıp tren istasyonuna gideceğiz. Saat iki küsürde, iki buçukta trenim var. Ayrılıyoruz. Varşova bitiyor yakında. Son akşamımızda Zapiekanka. Dönüş trenine bindik. Gelirken açık trende seyahat ediyorduk ama bu sefer vagonlu trendeyiz. Yani bu bizim için bir sürpriz. Şöyle odalardayız. Çekmeye çalışacağım. Hafta başında her şeye tam bu noktada Katowice'de başlamıştık. Vlogu burada açmıştım. Ee, Varşova'dan döndüm. Trenden indim. Şimdi burada okulumda çalışan diğer gönüllü arkadaştan yastığımı almaya gidiyorum. Çünkü bir gece daha yastıksız uyumak istemiyorum montumun üstüne. Biraz fakirlik bir hayat olmaya başladı. <laughs> Yastığımı alacağım ondan. Sonra odaya geçeceğiz.